Yeni Türk Devleti'nde saltanatın kaldırılmasıyla milli egemenlik yolunda önemli bir adım daha atıldı. Ancak bu sefer de yeni devlet başkanının kim olacağı ve nasıl belirleneceği sorunları ortaya çıkmıştır. Bu sorun aşağıdaki inkılapların hangisiyle çözüme kavuşmuştur? Tabii ki de hükümet başkanlığı sorununu, devlet başkanlığı sorununu çözecek olan 1923'te 29 Ekim'de ilan edilen Cumhuriyet olacaktır. Çünkü burada baktığımız zaman Cumhuriyet bir rejimdir. Dolayısıyla diğerleri birer inkılaptır. Yenilik olarak karşımıza çıkarken devletin yönetim şekli, rejimi olarak biz burada Cumhuriyeti söyleyebiliriz. O yüzden B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi halifeliğin kaldırılmasının sonuçlarından biri değildir? Laiklik yolunda inkılapların önünün açılması bunlardan bir tanesidir. Devletin rejimi adının konulması, halifeliğin kaldırılması rejimin adının konulduğunun göstergesi olmaz. Rejimin adının konulması Cumhuriyetin ilanıyla olmuştur. Ümmet dediği zaman dinle alakalı, laikleşme dediği zaman yine halifelikle alakalı. Aile bireylerinin yurt dışına gönderilmesi, Osmanoğulları halifeliğin kaldırıldıktan sonra tamamen bütün aile bireyleri Osmanlı Hanedanı'ndan herkes yurt dışına gönderiliyor. Yine halifeliğin kaldırılmasının sonuçlarındandır. Ama devlet rejiminin adının konulması ki rejim Cumhuriyet'in ilanıyla ortaya koyulacaktır. O yüzden B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Bu durum unsurlardan hangilerini olumsuz etkilediği söylenilebilir? 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırılırken halifelik makamına dokunulmamış, TBMM Abdülmecit Efendi'yi halife olarak tayin etmiş. Abdülmecit Efendi yetkileri TBMM tarafından belirlenmesine rağmen halife buna uymamış, kendisi TBMM'den üstün görmeye başlamıştır. Öte yandan halifeye bağlı olup Cumhuriyete karşı olan bazı kişiler de yavaş yavaş bu kurumun etrafında toplanmaya başlamıştır. Hangisi olumsuz etkilediği? Laikleşme yolunda çalışmalar, evet, bunu söyleyebiliriz. Laikleşme yolundaki çalışmaları olumsuz etkileyecektir. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılmak konusunda din işlerinden sorumlu olmasına rağmen siyasi işlerle alakadar olacaktır. Ulusal egemenlik ilkesi, evet, bu anlamda olumsuz etkilenecek. Halkın yönetimde söz sahibi olması yine bunun bir devlet başkanı gibi hareket etmesinden olumsuz etkilenecektir. Tek parti yönetimi olumsuz olarak etkilendiğini söyleyemeyiz ki zaten bu demokraside kötü bir durumdur. 3'ü elediğimizde 1 ve 2 yani C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Cumhuriyetin ilanı sonrasında 1921 Anayasası'nda yapılan değişikliklerden bazıları şunlardır. Cumhurbaşkanı TBMM tarafından seçilir. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli, yönetim şekli Cumhuriyet, dini İslam'dır. Resmi dili Türkçedir. Bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Devlet merkezi sorunu çözülmüş. Evet. Başkent Ankara denilerek. Devletin rejimi belirlenmiş. Evet. Cumhuriyet denilerek. Tam anlamıyla laikleşme sağlanamamıştır. Evet. Devletin dini İslam'dır ibaresi var. Devlet başkanı sorunu çözümlenmiştir. Evet. Cumhurbaşkanı TBMM tarafından seçilir. Siyasal alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış. Burada kadınlara yönetimde söz sahibi verilmiş, siyasi haklar verilmiş, seçme seçilme hakkı verilmiş diyemiyoruz. O yüzden sorumuzun cevabı E seçeneği olarak söylenemez olarak karşımıza çıkıyor. Halifelik kanununun bizce olsa olsa tarihsel bir anı olmaktan daha çok bir önemi olamaz. Atatürk'e ait yukarıdaki düşünce dayanılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türk siyasi hayatında halifelik makamının önemini yitirdiğinin söylenilir. Halifeliğin işlevini tamamladığının söylenilir. Çünkü geçmişte kalacak tarihsel bir anı diyor. Türk devletinin laik bir karakter göstereceği evet söylenilir. Halifelik makamının TBMM'ye bağlı bir kurum haline geldiği, bu kalsın. Çağdaşlaşma anlayışının esas alındığı söylenilir. TBMM'ye bağlı bir kurum haline geldiğini biz bu sözden çıkartamayız. Tarihsel bir anı olmaktan daha çok bir önemi olamaz dediği için tarihte kalmış, geçmişte kalmış. Dolayısıyla TBMM'ye bağlı olup olmadığını burada söyleyemeyiz. O yüzden D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal yeni Türk Devleti'ni tamamen millet egemenliğine dayanmasını istemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde ulusal egemenlik yolunda yapılan yenilikler arasında gösterilemez? Ulusal egemenlik yolunda halifeliğin kaldırılması ulusal egemenlik yolunda bir adımdır. Çok partili hayata geçiş denemeleri evet ulusal egemenlik yolunda halkı daha çok yönetime katmak anlamında. 1924 Anayasası'nın kabul edilmesi devletin yönetim şekli burada belirlenmiş oluyor. Bu anlamda seçimin şartları belirlenmiş oluyor. Seçmen sayısı artırılmış oluyor. Bu anlamda etkili. Kadınlara siyasi hakların verilmesi yine ulusal egemenlik yolundadır. Aşar vergisinin kaldırılması halkçılık yolunda, eşitlik yolunda nitelendirilir. Aynı zamanda ekonomik alanda köylüyü kalkındırmaya yönelik olduğu için ulusal egemenlik yolunda söylenilemez. O yüzden E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Yeni Türk Devleti'nde halifeliğin kaldırılmasının anlayışlarından hangilerinin güçlenmesine katkı sağladığı söylenilebilir? Ümmetçiliği güçlendirmez, zayıflatır. Ulusçuluğu güçlendirir. Yani tek bir millet olma anlamında milli egemenliği de güçlendirir. Halkı yönetime katma anlamında, tek kişilikten çıkarma, demokrasiyi geliştirme anlamında. Bu sebepten dolayı 1'i elediğimizde 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yeni Türk Devleti'nde saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması gibi inkılapların ortak amacı olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Evet, ortak. Saltanat, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması. Eğitim sisteminin laikleşmesi söylenilemez. Milli egemenliğin ilkesinin kuvvetlendirilmesi, evet, halkı yönetime katmak anlamında, demokrasiyi geliştirmek anlamında atılan adımlardır. Ekonomik kalkınma olarak söylenilemez. Anayasayı laikleştirme anlamında söylenilemez. Toplumsal eşitliği sağlamak, bu da söylenilemez. Burada bahsedilen olaylar egemenlik, milli egemenlik yani cumhuriyetçilik ilkesi içerisinde değerlendirilir. O yüzden B seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Yeni Türk Devleti'nde 1923 yılında seçmen yaşının 25'ten 18'e düşürülmesi, 1930 ve 34 yıllar arasında kadınlara siyasi haklar verilmesi, 1934 yılında seçmen sayısının 18'den 22'ye çıkarılması. Gelişmelerden hangileriyle halkın yönetime temsil gücünün arttığı söylenilebilir? Temsil gücünün arttığını söylediğimizde seçmen yaşının 18'den 22'ye çıkarılması burada söylenilemez. Bu demokrasiyi güçlendirmez, geriye götürür, seçmen sayısını da azaltmış olur. Ama 1 ve 2 bu anlamda değerlendirildiğinde temsil gücünün arttığını halkın gösteriyor. O yüzden C seçeneği 1 ve 2 sorumuzun cevabı olacaktır. TBMM 1 Kasım 1922 tarihinde saltanatın kaldırılmasına rağmen halifeliğe dokunmamış, Abdülmecid Efendi halife olarak tayin edilmesini sağlamıştır. Yeni Türk Devleti'nde ilk başlarda halifeliğin kaldırılmamasının durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Halifelik makamının dış güçler tarafından kullanılmasını engellemek istenmesidir. Evet, bu da etkili olacaktır. Özellikle başka İslam devletleri, başka devletler bunu bize karşı kullanabilir. Halifeliği ilan ederek halifelik kanalıyla İslam dünyasının desteğini sağlama düşüncesi, İslam dünyasının desteğini sağlama düşüncesi burada söz konusu değildir. Halifelik makamını bu şekilde kullanılmamıştır. Sadece dini işlerden sorumlu olmak şartıyla mevcut olarak devamına izin verilmiş. Halkın tepkisinin önlenmek istenmesi, evet, saltanat ve halifelik gibi iki önemli inkılabı aynı anda yapmak istememesinden kaynaklı olarak bu tepkiden kaçınılmıştır. Bu sebepten 2'yi elediğimizde 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Mustafa Kemal milli mücadelenin en başından itibaren millet egemenliğine dayalı yeni bir yönetim kurmayı hedeflemesine rağmen rejimin adını açıklamaktan kaçınmıştır. Bu politika durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Ulusal güçlerin bölünmesini engelleme, evet ki burada asıl amaç öncelikle milli mücadeleyi kazanmaktı. Burada güçleri bölmek istememiştir. Kurtuluş mücadelesinin birleştirici gücünü kullanma, evet, bunun da etkili olmuştur. Bağımsızlığı ön planda tutma, evet, ilk önce bağımsızlık, sonra rejim, yönetim biçimini, yönetim şeklini belirlemek olacaktır. Bu sebepten dolayı savunulabilir olarak 2, 3 ve 1'in olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yeni Türk Devleti'nde inkılaplarından hangileri ulusal egemenlik ilkesi doğrultusunda yapılmıştır? Evet, bakalım. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilan edilmesi, halkın yönetime katmak anlamında, ulusal egemenlik anlamında yapılmış. Medeni kanun, kadın erkek eşitliğini sağlamak anlamında ortaya koyulan bir kanundur. Kadınlara verilen haklardır. Dolayısıyla burada ulusal bir egemenlik, siyasi bir hak söz konusu değil. 3'e elediğimizde sorumuzun cevabı 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor.